Göbek fıtığı ameliyatı ne zaman gerekir? Göbek fıtıkları göbek çukurunun içerisindeki küçük bir delikten ortaya çıkarlar. Zaman içerisinde bu delik karın içi basıncına bağlı olarak genişler. Genişlemesiyle iç organlar ve dokular ciltten dışarıya doğru çıkarlar ve bir şişlik oluştururlar. Bunun en önemli sebebi göbek halkasının zaman içerisinde genişlemesidir. Göbek fıtıklarının hamilelik sırasında daha fazla ortaya çıktığı bilinir. Çünkü hamilelik sırasında karın içi basınç arttığı için halka da genişler ve iç organlar daha fazla dışarıya doğru çıkar. Göbek fıtığının en önemli belirtisi göbek çukuru içerisindeki şişliktir. Çukurun içeri doğru değil, dışarı doğru bombeleşmesidir. Bunun dışında göbek fıtığının oluşma sırasında dönem dönem ağrılar olabilir. Bu ağrılar hafif ve kronik ağrılar şeklindedir. Göbek fıtıkları büyüdüğü zaman yemeklerden sonra veya dönem dönem gün içerisinde krampa bağlı hafif karın ağrıları oluşur. Göbek fıtığı her yaşta insanlarda ve tüm cinsiyetlerde görülebilir. Ancak göbek fıtıkları kadınlarda daha fazla görülür. Bunun en önemli sebebi gebelik sürecidir. Gebelik döneminde kadınlarda karın içi basınçlar arttığı için göbek halkası genişler. Bu dönem içerisinde iç organlar veya bazı yağ dokular cilde doğru yer değiştirir. Hamilelik bittikten sonra göbek deliği halkası eski halini kolay kolay almadığı için göbek fıtığı kalıcı olarak devam eder. Göbek fıtığı tanısını genellikle hastalar kendileri koyup öyle doktora gitmelidirler. Göbek çukurunun bombeliğinin kaybolması ya da göbek çukuruna dışa doğru bir şişlik ortaya çıkmasıyla fark edilebilir. Göbek çukurunun bombeliğinin kaybolması ya da göbek çukurunda dışa doğru bir şişlik ortaya çıkmasıyla fark edilebilir. Sırt üstüyle yatıldığında ve hasta eliyle bastırdığında bu şişlik kaybolur. Dönem dönem bunun ağrı yaptığı da bilinir. Tedavisi. Göbek fıtıklarının tedavisi hemen hemen her zaman cerrahidir. Fıtığın oluştuğu deliğin bir yamayla onarılması şeklindedir. Göbek fıtığındaki delik çok küçük olabilir. Bu yüzden dikişle onarma yönünde bir eğilim vardır. Fakat dikişle onarılan göbek fıtıkları bir süre sonra daha büyük olarak geri dönerler. Göbek fıtıkları küçük ya da büyük olsun yamayla tedavi edilmelidir. Yama tedavisi açık yöntemle veya kapalı yöntemlerle deliğe yerleştirilebilir. Ne gibi sorunlara neden olur? Göbek fıtığı tedavi edilmezse zaman içerisinde büyür. Hem yer çekimi nedeniyle hem de karın içi basıncının sürekli deliği zorlamasıyla daha büyük hale gelir. Delik büyüdükçe içeriden dışarıya doğru yer değiştiren organların sayısı ve miktarı da artar. Sadece büyümekle kalmaz, bu delikten geçen iç organlar kendi çevresine dönerek bağırsak düğümlenmesine sebebiyet verir. Göbek fıtıklarının önemli bir kısmı kadınlarda hamilelik sırasında ortaya çıkar. Hamilelik sırasında ortaya çıktığı için daha önceden yapacak bir şey yoktur. Fakat kadının hamile kalması planlanıyorsa göbek fıtığının onarılması tavsiye edilir. Böyle bir fırsat kaçtıysa hamileliğin bitmesi, doğumun veya çocuğun emzirme dönemine bitmesi önerilir. Doğumun veya çocuğun emzirme döneminin bitmesi önerilir.
Jinekologlar hamilelerde doğumu yaptığı zaman dikişlerle içeriden o deliği onarmaya çalışır. Bu iyi niyetle yapılan bir yaklaşımdır. Ancak dikişle onarılmış göbek fıtıkları dikiş yerlerine açılıp daha büyük hale gelebilir. Göbek fıtıkları tedavi edildikten sonra nüksedilebilir. Göbek fıtıkları tedavi edildikten sonra nüksedebilir. Ama bunun sebebi göbek fıtığı onarımının doğru yapılmamasındandır.